Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi siber hafta sonu geldi. Şöyle şu an hareket ettirelim. Siber hafta sonu geldi ama siber hafta sonu ödüllerini alacak mıyım? Yani ödül demeyelim de sonuçta krediyle alıyoruz. Ödül olabilmesi için bize ne yani böyle bir şey vermeden, kredi harcamadan falan direkt vermeleri lazım yani. Gerçi ödül olabilmesi için de bir hareket, bir enerji, sinerji lazım ama e, bu yani teklifleri, evet teklifleri almalı mıyız sizce? Hani onun hakkında birkaç tane gelin hep beraber bir tekliflere bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi siber hafta sonu şeklinde teklifler bize sunulmuş. Yani şöyle <coughs> bakacak olursak şu aşağıdaki de bakın beş bin kredi büyük oyuncu sepeti olarak geçiyor. Şimdi hepsine gelin tek tek bakalım. Hani ben alacak mıyım? üç bin kredim var. Bu üç bin krediyi de buna harcar mıyım? Ee, açıkçası harcamak istemiyorum. Yani hiçbir sene boyunca, yani şu ana kadar yedinci sene mi oldu? Hiçbir şekilde almadım. yedi senedir geliyor mu diye soracak olursanız gelmiyor tabii ki. O ayrı bir e, olay. Şimdi gelin şu üç bin kredilikten bir başlayalım. Ne varmış diyecek olursak, aga niye göstermiyor? Şimdi paketi göstermezsen biz bu arkadaş bu insanlara nasıl göstereceğiz? Ne diyor? bir adet altı yıldızlı uyandırma cevheri, bir adet altı yıldızlı iki bin yirmi şampiyonu seçici, beş yüz bin altın içerir. Erişim hakkı kazanmak için siber hafta sonu mağazası sekmesinde on beş bin kredi harca. Aga on beş bin krediyi nasıl harcayayım ya? on beş bin kredi. Öyle. Yani şöyle bakalım, elli adet altı yıldızlı süper yetenek taşı, beş adet artı beş altı yıldızlı, altı yıldızlı süper yetenek taşı seçici, beş yüz bin altın içerir. Bundan da çok bir şey yok gibi. Ama beş bin kredi sunmuş ama beş bin krediye de buna harcanmaz ya. Aga bakalım başka neler varmış. yirmi sekiz bin beş yüz adet nedir? altıncı kademe temel katalizör. Oo bak bu iyi. Bu iyi. Yani bir adet beşinci kademe sınıf katalizörü seçici, bir adet altı yıldızlı bağlantı noktası kahraman kristali beş yüz bin altın içerir. Güzel. Bu güzel teklif. Alınabilir. Bir ama bak beş bin kredi az değil arkadaşlar. beş bin kredi az değil. Size söyleyeyim yani. Harcanır mı? Yani çok düşük ya. Ben harcamak istemem açıkçası. Üçüncü kademe alfa katalizör parçası veriyor. Bak bu teklifte. beş bin kredi harca diyor. Yani bu da çöp ya. Bunu da geç. Şuna bakalım.
<coughs> Bunlar kilitli ama şu açık gördüğünüz gibi. Kredimiz olduğu için açık. beş bin kredi olsaydı belki öbürlerini de görebilirdik. Ama şuraya bakacak olursak yüzde yirmi beşlik, yani birden ikiye e, rütbeye yükseltme mücevheri. Bunlar boş ya vallahi, alın alınmaz ya, bu alınmaz. Ya onu her türlü bulabilirsin sonuçta. Bir adet gördüğünüz gibi öne çıkan altı yıldızlı kahraman kristali. Bunun içerisinde gördüğünüz gibi Amerika Chavez var. Yeni karakterlere bakacak olursak Herkül, Penny Parker, Örümcek Adam iki bin doksan dokuz, <coughs> Alev Adam, Diablo, Gwenpool. Yani abi burada bize Cyclops çıkar. Savaş makinesi, Gamora, bunları bunlar çıkar yani. Ben biliyorum bak. Burada hani Guillotine, Gamora, savaş makinesi, Cyclops, işi bozan karakterler ha bunlar. Korkusuz klasik çıkar. Abi canımız sıkılır. Boş ver, bunu da almayalım. Şimdi şu şu sepete bakacak olursak bakın arkadaşlar. Hani e, iki bin krediye <coughs> altı tane T beş. <coughs> Bu <coughs> tam da iyileşmedik daha. on sekiz tane ikinci kademe alfa katalizörü. Hani bu sadece bak bu sepet şey sepeti, rütbe yükseltme sepeti ya derler ya. Aynen de bu sepet o sepet. bin krediye bin krediye yüzde onluk yani beşinci kademe sınıf katalizörü iş görür mü emin değilim ya. Burada <coughs> Aa, ciğerim. Üçüncü kademe alfa katalizörü parçalarının dışında ikinci kademe alfa katalizörü, beşinci kademe temel katalizör. Yani aga bin kredi ya. İnsan can acıyor ya. bin kredi de az buz değil ha bak. Şuraya bak. Bak bu iyi. De bu da bin kredi. Ya beş yüz kredilik bir seçenek de sunar insan. Bir şey değil mi? Alınabilecek en mantıklı paket budur. Gerisi arkana yaslan, yani düşmanları kudur. Hah, olay budur. Al düşmanları kudurt. Diye derler ya, ama bak bin krediyi buna harcanır. İlla bir şey alacağım diyorsan bin kredi buna harcanır. Toplamda bakacak olursak bin, iki bin, üç bin, beş bin, yedi bin, dokuz bin, abi on dört bin harcanmaz lan, on dokuz bin. Hani düz hesap sekiz bin daha ekle yirmi altı bin kredi. yirmi, bunların hepsini alacak olursan yirmi altı bin kredi. Ama bak Ben bu paketleri sevmedim. Yok. Yani alınacaksa şu öne çıkan altı yıldız sepet alınır. Ee, başka başka başka. Şu üstün e, oyuncu sepeti düşündürür ya. altı yıldızlı uyandırma cevheri var. Ama kimi uyandırabilirsin? Mistik çıksa doktordum. Hadi Sunspot olur Mutant'ta. Bilimde kimi uyandırabilirsin ki? altı yıldızlı Abomination olur Prestige için. Aa, teknolojide düşünüyoruz. <coughs> Koruyucu olabilir. Hani o da o da prestij karakteri diye. Ama illa uyandırılacaksa yani altı yıldızda teknoloji olarak e, Ghost uyandırılır. Ama bu sepetlerden dediğim gibi bir bu alınır. Alınacaksa bir de şu alınır yani. Öbürlerinin hiçbirinin bir. Ha bak şu ikiden üçe bak bu da iyi. Bu da iyi. Ama işte ona da şövalye bağlantı noktası kristali. Oo. Aa, bu da iyiymiş ya ama beş bin kredi. <laughs> Kredisi de iyi. Arkadaş yani niye bu kadar pahalı? Gerçekten yazık günah be. Ee, hani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Mesela hani ben buradan almayacağım. Ama size şunu söyleyeyim. Benim Instagram adresim bu videonun aşağı kısmında mevcut. Bu videonun aşağı kısmında benim Instagram adresim mevcut. Instagram adresime gönder. Ben bunları aldım. Aldığın ödülleri bir göster. Böyle işte bir dakikalık video çekebilirsin. Instagram'dan bir dakikalık bir video da atılabiliyor yani. kırk beş saniye falan. Hani çekip kendi sesinizi koyun. Bak gerçekten kendi sesinizi koyun. O şekilde yayınlayacağım. Ee, ben konuşmak iste- istemiyorum demeyin. Lütfen konuşun. Deyin ki işte anlatın, deyin şunu şunu aldım. Hatta aldığınız kristali açarken video çekiyorsanız çekin, gönderin. Gerçekten gönül rahatlığıyla diyorum, yayınlayacağım arkadaşlar. Ben almıyorum, bari siz aldığınız ödülleri yayınlayalım. Bakalım kimler neler açmış ya da almışsanız kristallerden hangi karakterler çıktı. Aşağıya bir belirtin. Bir görelim, insanlara e, almaya teşvik mi edelim? Yoksa benim gibi bence almayın diyorum yani, krediniz lazım olur size. Ama yok kardeşim her şeyi bitirdim oynadım diyorsan al gitsin yani, krediyi ne yapacaksın? Ya bu oyun zaten bildiğiniz gibi kredi üzerine biraz parasını veren düdüğünü çalıyor. Öyle bir oyun. Velhasıl kelam arkadaşlar, gördüğünüz gibi hani bu şekildeydi mağazamızda siber hafta sonu e, teklifleri almadık. Alanlar varsa bize ulaşsın ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.